Şu an bakalım tekrar düzeldi mi? Artık düzelmiş olması lazım. Evet, bir kontrol ediyoruz. Evet, açılmış. Tamam, sıkıntı yok. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Yayınımız kesilmiş. Devam edelim. Ben şunu kısayım. Evet. Şimdi bir özet geçelim. Yayın kesildi, kopukluk oldu. Şu an tekrar gelenler olur. Vallahi niye kesildi bilmiyorum. Herhalde YouTube'da bir sıkıntı var. Çünkü diğer videoları açmada da sıkıntı yaşıyorduk. Evet, bir şey oldu. Modumuzu düşürdü ama bakalım tekrar başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorduk? Bugün Ramazan Risalesi'nin 29. mektubun ikinci kısmı olan Ramazan Risalesi'nin son kısmındayız. İki nüktemiz kaldı. İki başlığımız kaldı. 8. nükte ve 9. nükte. 9. nükte biraz daha böyle güzel bir konusu var. 8. nükte de yine Ramazan ayının bizim şahsi hayatımıza bakan yönünü okuduk. Ben kısaca biraz özet geçip devam edeceğim. Ramazan ayı insan için bir maddi ve manevi, insanın maddi ve manevi hayatı için adeta bir ilaç hükmüne geçiyor. Nasıl oluyor bu? Oruç ile biz kendimize bir perhiz uygulamış oluyoruz. Bir engelleyici uygulamış oluyoruz. Tıbben de aynı şekilde bir koruyucu bir ay oluyor bizim için Ramazan ayı. Nasıl? İnsanın nefsi sürekli yemek içmek hususunda keyfine göre hareket ettiği için hem bizim maddi hayatımıza tıbben zarar veriyor. Bir şeyi yiyoruz, onu hazmetmeden bir şey daha yiyoruz. Yemek yiyoruz, üzerine tatlı yiyoruz, üzerine tuzlu, üzerine çay içiyoruz, meyve yiyoruz vesaire. Karıştırıp karıştırıp sürekli mideyle beraber ona yardımcı olan diğer organları yoruyoruz. Sürekli işte kasıl bırak, kasıl bırak, sindir, tekrar geldi, çalış vesaire. Sürekli içeride bir hareket var. Bu tıbben hazmetmeden bir şeyleri ard ardına gönderdiğimiz için zarar verdiği gibi hem de bunları sürekli nefsimizin istediği şeyleri yiyip içmeye çalışmanın helal ve haramda dikkat edemediğimizden dolayı veya edemeyeceğimizden dolayı adeta manevi hayatımızı da zehirlemiş oluyoruz. Daha kalbe ve ruha, evet, bunlardan dolayı nefis kalbe ve ruha itaat etmek istemez. Bu nefse güç gelir, zor gelir. Çünkü her istediğini yapan biri adeta küçük bir çocuk gibi, küçüklüğünden beri her istediğini verirsen ne olur? Çocuk şımarır. Her istediğini yapan şımarmış bir nefis kalbe ve ruha itaat etmek, onun sözlerini dinlemek istemez. Bu nefse zor gelir. Başı bozukçasına dizginlerin eline alır.
Daha insan nefsi kontrol edemez, o insanı kontrol etmeye başlar. Bu durumda da Allah korusun insan yoldan çıkar, yapmak istemediği şeyleri yapar. Ramazan ayında oruç vasıtasıyla bir nevi kendimizi biraz engellemiş oluyoruz. Ve riyazete çalışıyor nefis. Riyazet ne? Nefsin terbiyesi, dünya lezzetlerinden ve rahatından sakınma, kanaat içinde yaşama, ilim ve ibadetle meşgul olmaya çalışıyor ve emir dinlemeyi öğreniyor nefis Ramazan ayındaki oruçla. Şimdi bir çare zayıf mide de hazımdan evvel yemek yemek üzerine doldurmakla hastalıkları celbediyor. Az önce söylediğimiz gibi ya hazmetmeden, daha yediklerimizi sindirmeden bir şeyleri yemekle biz hastalıkları kendimize çekmiş oluyoruz. Ama o bir çare, yani çaresiz zavallı yazık midemizi az, az bir süre aç bırakarak kendimizi hastalıklardan korumuş oluyoruz. Burada ilgili yabancı birkaç doktorun videolarını izlemiştim. Açlıkta vücut kanserli hücreleri öldürüyor gibisinden çok faydası olduğuna dair böyle birkaç şeyi açıklamış. Oruç tutun diyordu ama tabii ki bizim İslamiyet'teki oruç gibi anlatmıyordu. Hatta o 1-2 gün, 3 gün aç kalmaktan falan bahsediyordu. Bizimki daha düzenli bir şekilde. Birazdan bahsedecek zaten. 15 saat, 16 saat, işte sahur olmazsa, sahur yapılmazsa 24 saat açlıkla vücudumuzdaki o yaşlı ölü hücreleri parçalıyor. O toksikleşmiş, ölmüyor, orada toksikleşiyor, zehirli hale geliyor ve yayılıyor. Diğer hücreleri de zehirliyor. O hücreleri açlık sayesinde o hücreleri beslemek yerine onları ortadan kaldırıyor ve hastalıklardan kendimizi korumuş oluyoruz Allah'ın emrine uyarak. Ve emir vasıtasıyla helali terk ettiği cihetle, ha bir de öyle bir durum var. Az önce ne dedik? Nefis her istediğini yapabilmek için helal haram dikkat etmiyordu. Ama emir vasıtasıyla Allah böyle emrettiği için helalden bile elini çektiği cihetle haramdan çekinmek ister. Haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet ortaya çıkar. Nasıl? Akıl der ki kardeşim ben Allah emretti diye helale elimi uzatmıyorum. Helalden elimi çektim. Daha haramla benim ne işim olur der akıl. Zaten Allah'ın emri, yani şeriat da Allah'ın emri de diyor ki harama yaklaşmayın, haramdan uzak durun, o yasaktır. Yani manevi hayatımızı bozmamaya çalışır nefis bu durumda. Hem insanın ekseriyeti mutlakası açlığa çok defa müptela olur. Yani insanlığın büyük bir çoğunluğu zaman zaman açlığa maruz kalır. Açlık çeker. Sabır ve tahammül için bir idman veren açlık riyazete muhtaçtır. O açlık sırasında sabretmemiz, tahammül etmemiz, katlanmamız, dayanmamız gerekiyor ya. İşte açlık zaman zaman kendimizi işte bu oruçlarla kendimizi aç bırakmamız, buna bir idman oluşuyor. Bu idman da Riyazete muhtaçtır. Bu antrenman nefsi terbiye etmeye muhtaçtır. Dünya lezzetlerinden daha imkanımız varken, yani kendi bilincimizle, kendi irademizle uzaklaşabilmeyi öğrenmektir. Değil mi? İrade kazanıyoruz. Ramazan-ı Şerif'teki oruç tatbikat yapmak gibi daha açlık gelmeden ya biz sürekli yani şöyle düşünün, yani hiçbir şey denemezsiniz. Yani diyelim ki bir spor düşünün, hiç yapmazsanız orada kabiliyetiniz gelişmez ya. Önceden hazırlığını yapmazsan da o musibet geldiğinde hazırlıksız yakalanırsın. Tatbikatını önceden yapacaksın. Yarın ne olacağı belli olmaz. Ramazan-ı Şerif'teki oruç 15 saat. Sahursuz ise 24 saat devam eden bir müddeti açlığa sabır ve tahammül ve bir riyazettir ve bir idmandır. Yani 15 saat bir açlık. Sahursuz olursa dediğimiz gibi 24 saatlik bir açlık süresi sabır ile, tahammül ile, buna katlanma ile, dayanma ile ve bir riyazet dışı dediğimiz gibi nefsi terbiye etmeye çalışmaktır ve bu bir antrenmandır. Demek beşerin, yani insanın musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. Burada iki anlam ben anladım. Öyle bir durumda, yani açlık zamanında insanın musibeti ne? Zaten açlık bir musibet, orada bir imtihan. O imtihanı yaşarken onun imtihanı iki katına çıkaran orada sabırsızlık ve tahammülsüzlük ortaya çıkıyor. Ama sen önceden buna alışırsan sabretmeyi öğrenirsin. O süreci daha bilinçli ve daha rahat bir şekilde geçersin. Daha kontrollü bir şekilde geçersin. Bir de insanın genel hayatında nefsimizin her istediğini her an elde etmeye çalıştığımız için, bunu istediğimiz için bizde bir sabırsızlık ve bir tahammülsüzlük var. Hemen istediğimiz şey hemen olsun istiyoruz, değil mi? İstediğimiz arabayı hemen almak istiyoruz. İstediğimiz işe hemen girmek istiyoruz. Bir anda çok para kazanmak istiyoruz. Bu çağın hastalığı. Nedir? Bu nefsin her istediğini küçük yaştan beri hemen hızlıca elde ettiğinden dolayı şu anda da istediğimiz her şeyin hemen olmasını istiyoruz. Bu da insanların musibetini, yani üzerindeki imtihanı ikileştiriyor, fazlalaştırıyor. Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var. Hem onunla alakadar çok cihazat insaniye var. Mideye yardımcı, onunla alakalı çok fazla insani organ var, değil mi? Dalak ona çalışıyor, bir nevi böbrek ona çalışıyor, suyu dolaştırıyor, temizliyor. İşte enzimler ona gidiyor, kan ona gidiyor, kalp ona gidiyor, ciğerler gidiyor, kanı temizliyor. Yani aslında hemen hemen yani vücudun hepsi birbirine bağlı olduğu için, mide de büyük bir fabrika olduğu için ona yardımcı bir sürü organımız var. Nefis eğer muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatil eşgal etmezse o fabrikanın hademelerinin, o cihazatın hususi ibadetlerini onlara unutturur.
Kendisiyle meşgul eder, tahakkümü altında bırakır. Geçici bir ayın, yani Ramazan ayının gündüz zamanında eğer ki mide tatil etmezse o fabrikanın hademelerinin, yani onun yardımcılarının o cihazatın hususi ibadetlerini onlara unutturur. Sürekli kendisiyle meşgul eder, tahakkümü altına bırakır. Yani baskısı altında zorla onlara hükmetmeye çalışır. Ney mesela? Ağız. Ya ağız aynı zamanda zikir kapısıdır. Ama biz ağzımızı sürekli mideye bir şeyler yetiştirmeye çalışan bir kapıcı olarak kullanırsak o onun görevinden çıkmış olur. Ne olur? İşte sürekli yedin yedin üzerinde bir ağırlık var, bir hantallık var, uyku getiriyor vesaire. Senin diğer bütün organlarında onun yorgunluğunu altında kalmış oluyor. O sair cihazat insani, yani diğer insani cihazlar da o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder. Yani karışık, düzensiz, sürekli paldır küldür, paldır küldür bir şeyleri yetiştirmeye çalışan fabrika çarklarına veya böyle fabrika işçilerine dönerler. Ne bir verim alınabilir ne de sağlıklı bir şey ortaya çıkabilir. Nazarı dikkatlerini daima kendine celbeder. Ulvi vazifelerini muhakkaten unutturur. Sürekli bütün ilgiyi mide kendisine çeker. Herkesin ona çalışmasını ister ve onların ulvi, ilahi yapmaları gereken vazifelerini geçici de olsa unutturur. Ama geçici, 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 geçici bakarsınız ki çok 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 fazla zamanımızı almış. Daimi onun için yaşıyor oluruz. Yani yaşamak için yemeyiz de sanki yemek içmek için yaşıyor bir hale dönebiliriz. Yani nefsin diğer ihtiyaçlarını sürekli yerine getirmek için yaşıyor bir hale dönebiliriz. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet, yani veli insanlar, evliya insanlar eskiden beri tekemmül için riyazete, yani olgunlaşmak için riyazete, yani nefsin terbiyesine, dünya lezzetlerinden biraz elini ayağını çekmeye, olgunlaşmak için ve az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar. Fakat Ramazan-ı Şerif orucuyla o fabrikanın hademeleri anlarlar ki bir dakika bir sakinlik oldu, mide bir tatil verdi, kalp bir yavaşladı, dalak bir sakinleşti, karaciğer sakinleşti, pankreas sakinleşti, bağırsaklar sakinleşti. Ay paldır küldür, paldır küldür, hurra sürekli bir curcuna, bir koşturmaca, sakinleştiler. Anlarlar ki o fabrika için yaratılmamışlar. Biz sadece nefsi tatmin etmek için, mideyi doldur, boşalt yapmak için yaratılmamışız. Ve diğer o vesaire cihazat, o diğer cihazlar o fabrikanın sufli eğlencelerine, yani sıradan aşağı isteklerine, bencilce hatta isteklerine Sıradan eğlencelerinden bedel Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler. Nazarlarını onlara dikerler. Meleki ve ruhani eğlencelerle diğer cihazlar lezzet alırlar, haz alırlar, zevk alırlar. Nazarlarını, dikkatlerini o yönlere çevirirler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler, Müslümanlar derecelerine, derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sururlara mazhar oluyorlar. Ramazan ayında ne Müslüman değil mi? Bir huzur buluyoruz değil mi? İftarı da bir huzurlu, sahuru da bir huzurlu. Gün içinde aslında Ramazan gelmeden bir endişe ediyoruz ya oruç başlayacak falan filan ama genelin tamamında Ramazan bittikten sonra böyle bir ya güzeldi diyoruz değil mi? Veya Ramazan'ın böyle bu günlerinde daha güzel geçiyor, mutlu geçiyor, huzurlu geçiyor diyoruz. Organlarımız da huzurlu, vücudumuz da huzurlu. Çünkü insan sadece akıldan veya böyle birkaç parça bir şeyden oluşmuş bir varlık değil, yaratılmış bir varlık değil. İnsanın ruhu, duyguları, aklı farklı farklı ve birlikte yani farklı farklı çalışabilen, birbiriyle uyum içinde çalışabilen bir fabrikayız biz. Yani birinin canı sıkkın olduğunda, parmağımız ağrıdığında bütün vücudumuz rahatsız oluyor. Çünkü bu bununla alakalı. Aynı zamanda vücut huzur bulduğunda ruh da huzur buluyor, aklımız da huzur buluyor vesaire. Evet. Meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler, lezzet alırlar. Nazarlarını, dikkatlerini o yönlere çevirirler. Onun içindeki Ramazan-ı Şerif'te Müslümanlar derecelerine göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, bereketlere, manevi sururlara, manevi neşelere mazhar olurlar. Kalp ve ruh, akıl ve sır gibi letaifin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Akıl, ruh, kalp, sır gibi duyguların bu mübarek ayda çok fazla terakkiyat ilerlemesi ve tefeyyüzleri, gelişmeleri, feyiz almaları vardır. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar. Bir intikam olarak kardeşim sen 11 ay bizi çalıştırdın. 11 ay bizim ek mesai, ek mesai, ek mesai çalıştırdın. Bu bir ayda da sen sabredeceksin, biz keyfimize bakacağız diye masumane gülüyorlar. Bu 9. nükte benim hoşuma gidiyor. Kısacık bir yer kaldı. Biraz böyle entrikalı bir olay. Şeytanla ilgili Ramazan ayında bakalım Pardon, nefisle ilgili sanırım. Ben şeyde açıklamayla şeytan yazmıştım da yayın kesildi zaten. Dur bakalım bir neymiş. Doğrusuna bakalım. Ben şeytan gibi yazdım açıklamayı. Sonra yayın kesildiği için yeni yayında bir şey yazamadık. 9. nükte, Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinin bir hikmeti şudur ki, pardon, ben şeytan gibi aklımda onu şekillendirmişim bu olayı ama nefismiş. Buradaki muhatap başrol yine nefis, nefsimiz. Bizim içimizde olan, bizimle beraber olan. Ramazan ayı nefsin doğrudan doğruya aslında olmayan, hayali olan rububiyetini kırmak, yani bir ilahlık taslamasını kırmak, nefsin acizliğini göstermek ve kulluğunu bildirmek cihetindeki hikmetine bakıyoruz. Nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyet istiyor. Nefis Rabbini tanımak istemiyor. Firavuncasına, firavunmuş gibi kendi rububiyet istiyor. Ben de bir ilahlık, belki ilahlık sıfatlarından bazılarını kendisinde görmek istiyor. Allah-u Teala ne kadar azaplar çektirilse, nefse ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. O damar kırılmıyor. Fakat açlıkla o damar kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir, abd olduğunu, kul olduğunu bildirir. Neye istinaden bunu söylüyoruz? Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim, sen nesin? Bakın Allah-u Teala direkt nefse muhatap olup diyor ki ben neyim, sen nesin? Nefis demiş ben benim, sen sensin. Azap vermiş, cehennem atmış, yine sormuş, yine demiş. Ene ene ente ente. Arapçası. Ene ene ente ente. Yani yine ben neyim, sen nesin demiş. Hangi nevi azabı vermiş? Enaniyetinden, egosundan, o kendini beğenmişlikten, kendini büyük görmesinden, kibrinden nefis vazgeçmemiş. Sonra açlık ile azap vermiş, yani aç bırakmış, Allah-u Teala nefsi aç bırakmış, yine sormuş. Men ene ve ma ente. Nefis demiş, ente Rabbi Rahim ve ene abdukel aciz. Aciz. Abdukel aciz. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim. Sen benim Rabbi Rahimimsin. Yani sen benim şefkat ve merhamet sahibi. Her şeyi sevk ve idarecisi olan Allah'ımsın. Ben ise senin kulunum demiş.
Evet. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke rıdâen ve lihakkihi edâen bi'adedi sevabi kıraati hurufil Kur'ani fi şehri Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhaneke rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e ve onun al ve ashabına Ramazan ayında okunan Kuran harflerinin sevabı adedince senin rızanın vasıtası onun üzerindeki hakkının ifası olacak salat ve selam eyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İzzet sahibi Rabbin onların yakıştıklarından münezzehtir. Bütün peygamberlere selam olsun. Ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Burada bir şey var, paragraf var. Yayınlar ders hazırlanırken o kısmı görmemiştim. Şimdi bak onu okuyacağım. İtizar diye. Bir özür dileme gibisinden bir Üstad Bediüzzaman Hazretleri bir not bırakmış. Şu ikinci kısım 40 dakikada süratle yazılmasından ben ve müsvedde yazan katip ikimiz de hasta olduğumuzdan elbette içinde müşevveşiyet ve kusur bulunacaktır. Nazar-ı müsammaha ile bakılmalarını ihvanlarınızdan bekleriz. Münasip gördüklerini tasbih edebilirler. Bu ikinci kısım, yani bizim 3 gündür ders yaptığımız kısım 40 dakikada Said Nursi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ve bunu yazan oradaki yanındaki katibi, talebesi hasta oldukları halde yazılmış. Allah onlara rahmet eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir selamlara bakalım. Sonra yayını kapatalım. Evet. Allah razı olsun gelen herkesten. Aleyküm selamlar. Yayın kesildi. İki dersi birleştirmeye mi çalışırız? Sadece bunda mı kalır? Onu bilmiyorum. Emin değilim. Bakacağız onun haline. Yarın yine saat 11'de canlı yayında 5. günde sizlerle görüşmek üzere. Ramazan Risalesi kısmımız bitti. Yarın başka bir konuyla inşallah devam edeceğiz. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar.